Peki önümüzdeki süreç içerisinde bir erken seçim bekliyor musunuz? Yani şimdi erken seçim dediğimiz zaman acaba Millet İttifakı erken seçime hazır mı? Hani devamlı sözüm sözdür veya işte ittifaklar veya dostlarla iktidara geleceğiz, işte her düzelteceğiz memleketin tüm sorunlarını şeklinde Sayın Kılıçdaroğlu söylüyor ama gerçekten hazır mı? Cumhurbaşkanı adayı belli değil. Atatürk'ün kurduğu bir partinin lideri ben Cumhurbaşkanı adayım diyemez mi? Dostlar kim? Yani birçok kafada soru var vatandaşın. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları hakikaten artmıyor. AK Parti oyunu koruyor, %33'leri koruyor. Niye bağlıyorsunuz siz bir usta bir siyasetçi olarak?
Şimdi şöyle bir erken şeyden başlarım. 10 tane yakın soru oldu söylediklerimde yani hepsini aklımda tutmaya çalışıyorum tek tek o şey.
Estağfurullah. Hayır, birbirine bağlı nedenler bunlar. Evet.
Şimdi birincisi erken seçim olur mu? Ben hani şu an itibariyle bu ekonomik şartlar altında şöyle diyordum. Bir hafta 10 gün önce bir flulaşma oldu. Şöyle flulaşma oldu. Dedim ki bunlar galiba Türkiye'ye en dibini göstermeye çalışıyor. Hatta geçen haftada bir yazı yazmıştım bununla ilgili. Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi bir şey demiştim. Bugün baktım sosyal medyada herkes ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar diyorlar ama o tabii mecazi anlamda bir kullanım ama bunlarla ilgili.
Tabii bu kurla ilgili özellikle yazmışlardır. Evet.
Şimdi şu var, büyük olarak gördüğüm şu var. Hiçbir zaman Türkiye yaşadığı son 10 gün içerisindeki travmayı çok rahatlıkla atlatamayacak. Bunu görüyorum.
Ciddi bir travma vardı hakikaten. Doğru.
Çok tahribatlar da söz konusu Türkiye'de.
Evet. Biz gayrimenkul sektöründe bunu çok gördük. 10 günde çok şey gördük çünkü.
Evet, çok travmalar var.
1 milyonluk dairelerin 2 milyona çıktığını gördük. Evet.
Evet, bir anda herkes başka, yani spekülasyonlar çok oldu, bir sürü şeyler yaşandı, şu oldu, bu oldu.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şimdi bunların hepsi ekonomik anlamda yapılsa, ekonomiyle alakalı yapılsa bunların hepsine bir açıklama getirebiliriz belki. Yani ya da ekonomik iktisatçılar bununla ilgili bir şey söylerler. Bizler de öyle veya böyle ekonominin içerisinde yer almış insanlarız yani. İş dünyası içerisinde yer almış insanlar. Bizler de bunları yorumlayabiliriz.
Evet.
Ama bir siyasetçi olarak baktığımda bunun bir psikolojik hikaye olduğunu ve psikolojik savaş olduğunu görüyorum. Bir seçime hazırlık ama bu erken seçim hazırlığından ziyade genelde 2023'e hazırlık. Zaten çok kalmadı şurada. Bir sene falan kaldı. Bir sene sonra her şey kaldı ama yani bir sene sonra her şey netleşmiş olacak vaziyette.
Yani 18 ay. 18 ay kaldı. Evet. Evet, evet, evet.
Hatta şöyle bir durum var. Ondan 6 ay önce yapılmış olan seçim erken seçim denilmez. Yani o denilmez yani.
Bence de. Bence de.
Yani ben bunu doğru bulmam.
Evet, evet. Evet.
Bugün yapılmayan bir seçim, bugün yapılacak bir seçim erken seçim denir.
Doğru, bravo. Tamam.
Yani
Aynen. Doğru. Katılıyorum.
şöyle bir hatayla karşı karşıya muhalefetinde olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi üçüncü dönem tartışmaları olacaktır. İki dönemdir Cumhurbaşkanlığı yapan Recep Tayyip Erdoğan bu tartışmalarda şunu söylüyorlar ama bu anayasaya aykırı. Anayasanın maddeleri orada duruyor. Yani iki dönemden fazla yapılamaz diye bundan ilgili.
Var mı öyle bir şey yazılı mı? Var mı öyle bir kayıtta?
Tabii yazılı ama onlar da diyorlar ki halkın seçtiği bir dönem oldu diyor.
Evet. Evet, evet.
Tamam mı?
Evet.
Ya bu çok komik bir şey zaten. Yani bu ülke
Ha, o da bir mantıklı bir süreç yalnız.
kendine göre böyle bir şey.
Doğru doğru. Yeni sistemde bir defa oldu da, ikincisi olmadı.
Eski yeni olmaz. Zaten iki sistemde de iki dönem döndürülüyor.
Bir dönem sonra bir sistem daha değişir. Yine o devir daim yapar.
Evet, bu sefer başka şey yapar.
Evet.